Şimdi arkadaşlar altıncı soruda yukarıdaki metne göre tarım ürünlerinin yetişeceği bölgenin seçimiyle ilgili verilen öncüllerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi biz biliyoruz ki bir bölgede yetiştirilecek tarım ürünlerinin belirlenmesinde bölgenin iklim koşullarının çok iyi incelenmiş olması gerekir. İklim bilimciler yani klimatologlar bölge ile ilgili yapmış olduğu çalışmalar bu tarım ürünü seçiminde önemli bir rol oynar, yol gösterir. O yüzden cevabımız A seçeneği yalnız bir olacaktır. Şimdi yedinci soruya bakalım. Öğrenciler sadece dört şekildeki kartları şeffaf gördüklerini, diğerlerini ise kırmızı gördüklerini söylemiştir. Buna göre öğrenciler bu etkinlik sonucunda canlılarda kalıtsal karakterlerin oluşmasıyla ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisini yapamaz diyor. Şimdi arkadaşlar, kırmızı ve şeffaf kartonların üst üste konulması sonucu şeffaf kartonun dışarıdan bakılan görünümüne etki etmediği anlaşılmaktadır. Bu durumda homozigot ve heterozigot durumda oluşacak fenotipleri açıklamak için kullanabiliriz. Şimdi iki şeffaf üst üste konulunca görünüm şeffaf olduğu için çekinik genlerin yan yana gelmesi durumuna benzetilebilir. Bu durumda B seçeneğindeki ifade ne olur? Yanlış olur. Çünkü büyük A büyük A homozigot baskın olup baskın fenotip oluşurken küçük a küçük a homozigot çekinik olup çekinik fenotip oluşturmaktadır. O yüzden cevabımız B seçeneği olacaktır.